Hadi bakayım çık. Hadi çık. Çık. Ama dikkat et düşersin. Ha, yavaş. Yavaş. Ha, topla ayağını. Ha. Hadi kay bakalım şimdi. Hadi. Hadi. Hop. Hadi bakalım. Ama elindekini bırakman lazım. Bulabileceksen. Dur ben tutayım onu. Heh, kulağından yakaladım. <laughs> Heh, şimdi ileri geri orayı oynatman lazım. Hadi bakayım. Hadi. Ne oldu sana?
Ne oldu babacığım? Tamam, ben buradayım.
Otur şimdi bakalım. Heh. Tamam. Kay bakalım şimdi aşağıya. Yok ben tutacağım seni. Ben tutuyorum. Hoppa. Heh, hadi salla. Hadi sen de sağdan poz ver ablanın gibi.
Tamam, oraya oraya.
Olmaz mı?
Tamam, güzel ver şimdi. Gözlerini açarak ver. Gülüyorduk ya. Peynir diyordu. Tamam, oraya. Abiye bakarak ver. Gördün mü? Ayağını böyle koyabilirsin. Hı.
Evet.
Hızlanalım mı? Ne o?
Evet. Salla bakalım şöyle bir. Salla bakalım.
İn bakalım.
Oy, bu da da orada.
Evet.
Bu da. Ne?
Evet. Al bakalım. Nasıl olmalı ya? Bir dikkatli bak bakayım oraya. Evet. Üçgen. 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 Evet. Evet. Tamam. Biliyorsun, o yüzden ağlamıyorsun.
Hadi bir daha.
Bir daha. Yani normalde böyle planlamadık tabii. Kreşe gidiyordu. Kreşte bir etkinlik yapacaktık. Fakat ani olarak bir rahatsızlık geçirdiği için buradayız.
Baba,
Ama yine buradaki ortam gayet güzel. Arkadaşlarıyla beraber bir eksiklik hissetmedi yani kreş ortamını yakaladı en azından. Yoksa yani zaman nasıl geçirebilecekti bilmiyorum. En azından burası onun için büyük bir değişiklik oldu. Güzel, gayet güzel etkinlikler olsun.
Çocuk mutlu oldu herhalde.
Yani çocuk mutlu. Şu anda görüyorsunuz yani. Kendisi de hiçbir şekilde dışarıyla bağlantısını kopardı. Yani memnunuz. Güzel bir şey.
Asel.
Bay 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 ya.
Asel geçmiş olsun. Ama oyun oynamak istiyorum. Yok ya. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na hastanemizde giren e, minik çocuklarımızla birlikte e, hastanemizdeki etkinlik alanında beraber kutlama düzenledik. E, tüm Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı e, kutluyorum. E, tüm çocuklarımıza ayrı ayrı sevgilerimi gönderiyorum. Bayram dolayısıyla e, meydanlara inemeyen çocuklarımızı hastanemizde oluşturmuş olduğumuz etkinlik alanında e, yirmi üç Nisan'ı hep beraber kutlayalım, birlikte vakit geçirelim, e, günün anlam ve önemini birlikte yaşatalım, yaşayalım istedik. E, çocuklarımız burada hastalıklarından dolayı e, kimisinin kolunda serum takılı, kimisi farklı gerekçelerle hastanemizde yatıyorlar. E, ben bu vesileyle hem hastanemizde yatan tüm çocuklarımızın hem de tüm e, ülkemizdeki çocuklarımızın ayrı ayrı hepsinin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Hepimize e, iyi bayramlar diliyorum.